Cemil Şahinöz, Almanya'daki Müslüman cemaatlerde istihbarat ajanları. Konu yeni değil, eski bir konu fakat şimdiye kadar ciddi manada konuşulmadı, tartışılmadı. Şimdi bazı yeni gelişmelerden dolayı tekrar gündeme geldi. Konuya girmeden önce genel bir ilave yapalım. Almanya'nın iki istihbarat kurumu var. Birisi dış ülkelerle ilgili istihbarat toplar, BND, diğeri ise Almanya içerisinde istihbarat faaliyetleri yapan Anayasayi Koruma Teşkilatı. Bu iki istihbaratın, özellikle Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın bilgi toplamada kullandığı iki çeşit ajanları var. Birincisi, kendi adamlarını takip ettikleri gruplara entegre ediyorlar. İkincisi, daha sık kullanılan yöntem, takip ettikleri gruplardan bazı kişileri kendileri için para karşılığı bilgi toplamaya ikna ediyorlar. Bu ikincisine V-Mann yani güvenilir adam deniliyor. Anayasayı Koruma Teşkilatı özellikle ırkçı gruplarda V-Mann kullanıyor. Vatandaşlarımızı katleden ırkçı terör örgütü NSU'nun davasına baktığımızda neredeyse tüm aktörlerin V-Mann olduğu ortaya çıkıyor. Bu kendileri ırkçı olan ajanlar hem istihbarattan bilgi karşılığı para almışlar hem de bu parayla ırkçı faaliyetlerini finanse etmişler. Aynısı ırkçı siyasi parti NPD için de geçerli. 2003 senesinde NPD'yi kapatma davası durdurulmuştu. Çünkü partinin üst organlarında hep V-Mann'lar vardı. Dolayısıyla devlet sırları ortaya çıkacak diye dava durdurulmuştu. Şimdi Şubat 2016'da tüm V-Mann'lar NPD'den çıktıktan fakat NPD'nin tüm üyelerinin ve destekçilerinin AfD partisine geçtikten dolayısıyla NPD'nin de hiçbir önemi kalmadıktan sonra dava tekrar başladı. Şimdi gelelim Almanya'daki Müslüman cemaatler konusuna. Hiç şüphesiz Müslüman cemaatler arasında da V-Mann'lar var. Bunların en çarpıcı örneği 2010'da bir mahkeme davasında ortaya çıkan ve daha sonra Mayıs 2015'te ajanlığı resmi olarak belgelenen 1989 doğumlu Almanyalı Bosnalı Irfan Peci. Peci 1991'de ailesiyle beraber Almanya'ya geliyor ve daha sonra Alman vatandaşlığını alıyor. Kendisi Selefiler içinde bulunuyor, gençleri radikalleştiriyor, sahte cihada çağırıyor, toplumu kışkırtıyor. Ve bunların hepsini V-Mann olarak yapmıyor. İstihbarattan başta aylık 1400 euro alıyor, sonralarda bu rakam aylık 3000 euro artı ev kirasına kadar yükseliyor. Terör örgütü üyelerinin telefon numarasını veya resmini yolladığında ise özel paralar alıyor. Bunun dışında tüm masrafları, otel ve lokanta masrafları gibi hepsini istihbarat karşılıyor. Bu şekilde Peci, istihbaratın Müslüman cemaatlerdeki en pahalı ajanı oluyor. Peci'nin istihbarat macerası Eylül 2008'de başlıyor. O günlerde terör örgütü faaliyetleri ve şiddet uygulama iddiasıyla tutuklanıyor. Nürnberg'de davasını beklerken istihbarat görevlileri geliyor ve kendisiyle anlaşıyorlar. Peci'ye çok para ve James Bond gibi bir hayat vaat ediyorlar. Peci kabul ediyor ve hakkındaki suçlamalar geri çekiliyor.
Ve Peci görevine başlıyor. 2010'da bir genç internette terör tehditleri için video yüklediği için mahkemeye çıkarıldığında gencin arkasından bir V-Mann, büyük bir ihtimalle Peci çıkıyor. 2011'de radikal grup GİMF'e dava açıldığında örgütün lideri Peci çıkıyor. Peci, V-Mann olarak görev yaptığı için kendisine dava açılamıyor fakat örgütün diğer üyeleri cezalandırılıyor. Peci üstelik V-Mann olarak görev yaptığı bir zamanda 2010'da Bosna'da bir terör örgütünün silah eğitimine katılıyor fakat istihbarat müdahale etmiyor. Peci'nin kendi ifadelerine göre Anayasayı Koruma Teşkilatı Peci'nin yaptığı yasa dışı olayları da örtbas etmiş. Yani Peci yakalanmasın ve propagandasına devam edebilsin diye istihbarat resmen yardımcı olmuş, hatta önünü açmış. Örneğin 2010'un yaz günlerinde Berlin'de bir tren istasyonunda Peci ve arkadaşları bir Amerikan askerine saldırıyorlar ve yaralıyorlar. Ardından Peci'nin istihbarattaki sorumlusu konuyu kapattık, polis takip etmeyecek diyor. Berlin polisinde konuyla ilgili açılan dosya numarası mevcut fakat dosyanın kendisi yok. İstihbarat Peci'ye 2010 senesinde radikal gruba vermesi için 500 euro özel bir para veriyor. Hem de bu paranın El-Kaide'ye verileceğini bilerek. Peci para El-Kaide'ye gidecek, niye veriyoruz denildiğinde ise istihbarat bu şekilde güvenlerini kazanmış olacaksın ve daha çok bilgi toplayabileceksin yanıtını veriyor. Bu özel para konusuyla ilgili istihbaratın elemanlarına bugünlerde soruşturma açılacağı konuşuluyor. Daha önce de Peci istihbarattan aldığı paradan 300 euro başka bir terör örgütüne vermiş. Peci'nin ajan olduğu ortaya çıktıktan sonra istihbaratın eski V-Mann'larına yönelik koruma programına alınıyor ve hatta bu program sayesinde okul diplomasını alıyor. Peci'nin dışında da Müslüman cemaatlerde V-Mann'lar mevcut. Özellikle Avrupa'daki selefi akımlarında V-Mann'ların cirit attığı her zaman söylenir. Örneğin Sanerland grubu olarak ortaya çıkan örgütün akıl hocası Yehya Yosif 1995'ten 2002'ye kadar V-Mann olarak görev yapmıştı. Yosif şu an Suudi Arabistan'da yaşıyor ve kendisine karşı hiçbir yasal uygulama yapılmadı. Sonuç itibariyle görünen o ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. Cambaza değil, cambazı oynatana bak. Cemil Şahinöz, Risalehaber.com.